Sevgili dinleyiciler, Uzak Doğu'dan Esintiler programıyla sizlerleyiz. Programımızın bu bölümünde göllerden bahsedeceğiz. Şincan Uygur Özerk Bölgesi'nde çok sayıda göl bulunuyor. Bölgedeki yaklaşık yüz otuz gölden genişliği on kilometreyi geçenlerin sayısı otuz, yüz kilometreyi geçenlerin sayısı ise on kadardır. Şincan, toplam genişliği on bin kilometre kareyi geçen gölleriyle bu konuda Tibet, Qinghai ve Jiangsu'dan sonra ülkede dördüncü sırada yer alıyor. Karmaşık jeolojik yapıların sonucunda oluşan bu göller yüksek dağlara, havzalara, ormanlara, bozkırlara ve çöllere takılan birer inciyi andırır. Bu göllerin rakımları arasında büyük farklar vardır. Kunlun Dağı'nda bulunan Aksay Gölü'nün rakımı dört bin dokuz yüz altmış üç metreyken, Turfan bölgesinde yer alan Aydın Gölü deniz seviyesinin yüz elli beş metre altında kaldığı için Çin'in kara kısmının en alçak noktası olma özelliğini taşıyor. Bostan Gölü ile başlayalım. Tarihte Batı Denizi olarak adlandırılan Bostan Gölü yer kabuğundaki çöküşle ortaya çıktı. Bir büyük göl ve etrafındaki on altı gölcükten oluşan yaklaşık bin kilometre kare genişliğindeki Bostan Gölü sekiz milyar metreküplük su rezerviyle Şinjiang'ın aynı zamanda Çin'in en büyük kıta içi tatlı su gölü durumundadır. Çin'in batı kesimindeki inci olarak adlandırılan Bostan Gölü, Şinjiang'ın en büyük balıkçılık üssüdür. Yıllık balık üretimi bin tonu geçen Bostan Gölü'nün kenarındaki balık sofrasında balıkların lezzetine bakma, yörenin turistik etkinliklerinin vazgeçilmez parçası haline geldi. Çin'in en büyük dört kamış üretim merkezinden biri olan Bostan Gölü'nde her yıl toplanan dört yüz bin ton kuru kamış, kağıt üretimine ve tekstil sanayine zengin ham madde sağlıyor. Sırada Kuğu Gölü var. Bayingol, Moğol Özerk ili sınırında yer alan Bayınburuk Kuğu Gölü devlet tarafından oluşturulan bir doğa koruma bölgesidir. Çin'in ikinci büyük bozkırı olan Bayınburuk Bozkırı'nın ortasında bulunan Kuğu Gölü, rakımı dört bin metrenin üzerinde olan onlarca dağla çevrilidir. Genişliği bin üç yüz kilometre olan Kuğu Gölü, kuğuların Çin'deki en büyük yaşam alanı ve üreme merkezi konumundadır. İsmi Moğolca'da bereketli pınar anlamına gelen Bayınburuk Kuğu Gölü'nün on binlerce kuğuya ev sahipliği yapması bir yandan özgün coğrafi koşullarından, diğer yandan da yöre insanlarının kuş sevgisinden kaynaklanıyor. bin dokuz yüz seksen yılında kurulan ve bin dokuz yüz seksen altı yılında devlet düzeyine çıkarılan Kuğu Gölü Doğa Koruma Bölgesi'nde en az yüz yirmi sekiz kuş çeşidi yaşıyor. Bunların yüzde yetmişi göçebe kuşlardır. Ayrıca gölde ve göl etrafında yaklaşık otuz çeşit yabani hayvan yaşıyor.
Sırada Hanas Gölü var. Altay Dağları'nın kuzeybatısındaki dağlık bölgede yer alan Hanas Gölü, yüz seksen sekiz metreye varan derinliğiyle Çin'in en derin kıta içi gölüdür. Etrafı yemyeşil dağlarla çevrili Hanas Gölü, masmavi gökyüzü, bembeyaz bulut ve karlı dağlar, tertemiz göl suyuyla tabloyu andıran güzel manzaralara sahiptir. Göl suyunun rengi ise mevsimlere göre değişir. Hanas Gölü ve çevresinde kurulan doğa koruma bölgesinde hayvancılıkla geçinen vatandaşlar yaşayış biçimlerini asırlardır sürdürüyor. Şimdi de Selim Gölü'nden bahsedeceğim sizlere. Tianshan Dağları'nın batı kesimindeki dağların arasındaki çukurlukta yer alan Selim Gölü'nün rakımı iki bin yetmiş üç metre, genişliği ise dört yüz elli dokuz kilometre karedir. Adı Moğolca'da dağ sırtındaki göl anlamına gelen Selim Gölü'nün çevresinde bozkırlardaki ilkel insan topluluklarından kalma çok sayıda kaya resmi, mezar, tapınak ve kervansaray kalıntısıyla dikili taşlar bulunuyor. Yöre insanları arasında da bitmek tükenmez rivayet ve masallar dilden dile dolaşıyor. Gölde cin yaşadığı, göl dibinde de manyetik alan ve delik bulunduğu şeklindeki söylentiler Selim Gölü'ne esrarengiz bir çehre kazandırıyor. Dağlar ve bozkırları bir arada toplayan Selim Gölü bölgesi ülkenin çok bilinen turistik yerleri arasında yer alıyor. Şu ana kadar bahsettiğimiz göllerin yanı sıra Aybi ve Urungu gölleri de Şinjiang'daki tanınmış göller arasında yer alıyor. Sevgili dinleyiciler, şimdi programımıza kısa bir ara veriyoruz.
Uzak Doğu'dan esintiler devam ediyor.
Sevgili dinleyiciler, programımızın bu bölümünde her hafta bir hikaye, üç aldatmama örneği hikayesinden bahsedeceğiz. Çin tarihindeki ilkbahar ve sonbahar döneminde Zheng Krallığı'nda yaşamış ünlü devlet adamı Zi Chan, halkın siyasi meseleleri tartışmasını sağlaması ve halkın görüşlerine değer vermesinin yanı sıra ülkeye faydalı olacak adımları atarken cesur ve kararlı olmasıyla hatırlanır. Ekonomi alanında etkili işlere imza atan Zi Chan, Zheng Krallığı'nın geceleyin kapılarını kapanmasına lüzum olmayacağını, yolda eşyasını düşürenin başkası alır mı diye endişe etmeyeceği şekilde yönetilmesi gerektiğini, şayet bu gerçekleşirse halkın yöneticileri aldatmaya yeltenmeyeceğini söylermiş. İlkbahar ve sonbahar döneminin sonlarındaki Lu Krallığı'nda yaşayan ve Çin tarihindeki en ünlü bilgelerden olan Ji Jian'ın adı Konfuçyus'un muritlerinde yer alır. Ji Jian, Canfu'yu bugünkü Shandong eyaletini yönetirken her gün çalgı çalıp eğlenmesiyle ancak yönetimi hiçbir şekilde aksatmamasıyla bilinir. Yerel zekaların kullanılmasına, yeteneklerin doğru konumlarda görevlendirilmesine önem veren Ji Jian, halkın yöneticiyi aldatma gibi bir niyetinin kalmamasını sağlamış, müzik ve neşe eşliğinde iyi bir idarecilik örneği sergilemiştir. Ximen Bao, Savaşan Devletler döneminde Wei Krallığı'nda yaşamıştır. Ye ilçesinin yetkilisi olduğu dönemde tabandaki görevlilerin büyücülerle gizlice işbirliği yaparak nehir tanrısına kurban sunulması bahanesiyle halkın parasını aldığını tespit eden Ximen Bao, büyücüleri ve halkı aldatan yetkilileri teker teker nehre atarak cezalandırdı. Ximen Bao, Böylece bu kötü geleneği sonlandırdı. Ximen Bao bunun ardından su koruma projeleri inşa edilmesine ve on iki adet kanal kazılmasına öncülük etti. Bu sayede Can Nehri'nin suları tarımsal faaliyetlerde kullanılmaya başlandı. Büyücülüğü yasaklayan kurallar çıkaran Ximen Bao, kargaşaları sıkı tedbirlerle önledi. Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping yirmi altı Aralık iki bin on dörtte Zhejiang eyaletinin Ruian şehrinde partinin alt kademe yetkililerine hitaben yaptığı konuşmada halka hizmetin en iyi şekilde yerine getirilmesinin ve ilgili yöntemlerin önemini göstermek için üç aldatmama hikayesine örnek verdi. Biz de bu hikayeleri sizlerle paylaştık. Şimdi programımıza kısa bir ara veriyoruz.
Uzak Doğu'dan esintiler devam ediyor.
Sevgili dinleyiciler, programımızın bu bölümünde eski Kaşgar kentinin yenilenmesinin öyküsünden bahsedeceğiz. Şincan Uygur Özerk Bölgesi'nin güneybatısında yer alan eski Kaşgar kenti iki bin yüz yıldan fazla bir geçmişe sahip. Birleşmiş Milletler uzmanları Kaşgar kentini İpek Yolu'nda korunan en önemli kent olarak değerlendirdi. Ancak eski kentte dört yüz yıl önce yapılan çok sayıda konut yıllardır sağlamlaştırılmadıklarından dolayı depreme dayanıklı olmaktan çıktı. seksen üç yaşındaki Havahan Mehmet şunları söyledi. Daha önce evim çok eskiydi. Yerel hükümet bana yeni ev yaptırdı. Eski evim çok karanlıktı. Şimdi çok aydınlık. Hükümete çok teşekkür ediyorum ve gerçekten çok mutluyum. Havan Mehmet, eski Kaşgar kentindeki Sakız Pazarı'nda oturan bir nine. Eski kentin yenilenmesinden ilk yararlananlar arasında olan Havahan Mehmet, daha önce geniş ve aydınlık bir yeni eve taşınabileceğini hayal bile edemezdi. Wenchuan depreminden sonra Kaşgar yönetimi bu eski kentin yenilenmesi projesini hayata geçirmeyi kararlaştırdı. Plana göre beş yıl içinde altmış beş bin evde oturan iki yüz yirmi bin kişinin yaşadığı beş milyon üç yüz otuz bin metrekarelik alana yeni evler yapılacaktı. Çin Ulusal Halk Meclisi Delegesi ve Kaşgar Bölgesi Hükümeti Yetkilisi Ekber Wupful şu bilgileri verdi. Eski Kaşgar kentinde ev koşulları çok kötüydü. Özellikle kentin merkezinde evler arasındaki mesafe çok azdı. Evler yan yana diziliydi ve çok kalabalıktı. Sokaklar da çok dardı. sekiz metrekarelik evde beş kişi yaşıyordu. Kaşgar kenti deprem kuşağında yer alıyor. Eski kentte konutların çoğu tuğla ve ahşaptan yapılmıştı. Depreme karşı dayanıklı olmayan bu konutlar her an tehlikeyle karşı karşıyaydı. Olası bir depremde herhangi bir kurtarma önlemi alınamazdı. Eski Kaşgar kentinde yaşayanların depreme dayanıklı ve özelliği değiştiremeyen evlerde yaşamasını sağlamak için yerel hükümet Mayıs iki bin dokuzda eski kentin yenilenmesiyle ilgili pilot çalışma başlattı. beş bin kırk altı metrekarelik alanda riskli evler yıkıldı. Buralara yeni evler yapıldı veya eski evler sağlamlaştırılarak yenilendi. Havanhan Mehmet Nine'nin yeni evi eski evinin yerinde yapıldı. Vupul, Bu konuda şunları söyledi. Eski Kaşgar kentinin yenilenmesi projesi kapsamında ev sahipleri yeni evlerinin tasarımına katıldı. Böylece eski evlerinin mimari özelliği korunurken yerel halkın geleneksel yaşam alışkanlığı değiştirilmedi. Her şey insan için ilkesi doğrultusunda yürütülen bu proje, dünyada genel kabul gören kurallara uygundur. Eski Kaşgar kentinin yenilenmesi sürecinde yerel hükümet, su, elektrik, haberleşme ve doğalgaz konularında altyapı inşasını üstlendi. Hükümetin tanıdığı ayrıcalıklar vatandaşlarına eski kentin yenilenmesinin getirdiği somut yararları değerlendirmesini de sağladı. Taci Nisa İslam, Mutluluk Bahçesi adlı yeni mahalleye altı ay önce taşındı. İslam Nine'nin eski evi elli metrekareden daha küçüktü. Evi elli metrekareye ulaşmayan aileler yeni mahalleye taşındıklarında hükümetin yardımıyla elli metrekareden geniş evlere sahip olabildiler. Bu ayrıcalıklı politika sayesinde İslam ailesinin ev koşulları bir hayli düzeldi. İslam şöyle dedi: Hükümet ev koşullarımızı düzeltmenin yanı sıra geliri düşük olan ailelere ayda sekiz yüz yuan para yardımında bulunuyor. Ayrıca bize ücretsiz olarak televizyon da verildi. Öncekiyle kıyaslandığında artık zenginler gibi yaşıyoruz. Çok huzurluyuz. Halkın yaşamını düzelten bu proje için eski Kaşgar kentinin yenilenmesi projesine merkezi hükümetten çeşitli kademelerdeki yerel hükümetlere kadar büyük mali destek verildi. Şincan bölgesinde yaşayan etnik gruplara mensup vatandaşlar bunlardan yararlanıyor. Sevgili dinleyiciler, programımıza kısa bir ara veriyoruz. Birazdan devam edeceğiz.
Uzak Doğu'dan esintiler devam ediyor.
Sevgili dinleyiciler, programımızın bu bölümünde Çin'de Bahar Bayramı alışverişi coşkusu internete kaydı haberimizden bahsedeceğiz. Çin'de en önemli geleneksel bayramlardan Bahar Bayramı otuz bir Ocak'ta kutlanıyor. Çin'de e-ticaretin son yıllarda hızla gelişmesiyle birlikte Bahar Bayramı alışverişinin coşkusu da online alışveriş platformlarına kaydı. Çin'de birçok e-ticaret platformu bu sene bayramda yaklaşık bir ay süren online alışveriş festivalleri düzenledi. Söz konusu kampanyalarda gıdayla bayramlık gibi geleneksel ürünlerin dışında akıllı ev eşyaları, kozmetik ve çiçek gibi ürünler de tüketicilerin gözdesi haline geldi. Çin'in teknoloji devlerinden TikTok'un uygulama içinde canlı yayın şeklinde düzenlediği alışveriş festivalinde yüzlerce stüdyodan canlı yayınlar gerçekleştirildi. Canlı yayınların toplam süresi otuz bir milyon yedi yüz on bin saati geçti ve yayınların izlenme sayısı kırk iki milyar dört yüz milyonu buldu. Ayrıca yüz elli sekiz canlı yayın programında satış hacmi on milyon yuan'i yani bir milyon beş yüz yetmiş iki bin Amerikan dolarını geçti. Çin Ulusal İstatistik Bürosu'ndan açıklanan verilere göre geçen yıl ülke genelinde gerçekleştirilen online perakende satışlar yıllık bazda yüzde on dört virgül bir artarak on üç trilyon yüz milyar yuan'i yani iki trilyon Amerikan dolarına ulaştı. Veriler geçen sene Çin'in online perakende tüketiminin kalitesinin gözle görülür şekilde yükseldiğini gösteriyor.
Verilere göre sağlıklı, çevre dostu ve kaliteli ürünler tüketicilerin gittikçe daha fazla beğenisini kazanıyor. Öte yandan Çin'in kırsal bölgelerinde gerçekleştirilen online parakende satışlar önceki yıla göre yüzde on bir virgül üç artarak iki trilyon elli milyar yuan'i yani üç yüz on dört milyar dolara ulaştı. Ülke genelinde tarım ürünlerinin online parakende satışları ise yıllık iki virgül sekizlik artışla dört yüz yirmi iki milyar yüz milyon yuan'e yani altmış iki milyar dolara çıktı. Kış olimpiyatları kış sporları ile ilgili tüketimi de canlandırdı. iki bin yirmi iki Beijing Kış Olimpiyatları bayram alışverişinde büyük etki yarattı. iki bin yirmi iki Beijing Kış Olimpiyatları dört Şubat'ta Çin'in başkenti Beijing'de başladı. Olimpiyatların bahar bayramı tatiline denk gelmesi Çin'de kış sporuna duyulan ilgiyi de iyice arttırdı. Bayram tatilinde ülkenin birçok bölgesinde çeşitli kış sporu etkinlikleri düzenlendi. Çin'in en büyük e-ticaret platformlarından J D nokta com'un açıkladığı kış sporu tüketimi raporuna göre platformda dokuz Ocak'ta başlatılan bayram alışverişi kampanyasında kış sporu ürünleri tüketicilerin yeni gözdesi haline geldi. Rapora göre ilgili ürünlerin satış hacmi geçen yılın aynı dönemine göre yüzde otuz beş yükseldi. Bunlar arasında ekipman satışında yüzde yüz yedilik, tekstil satışında yüzde doksan dokuzluk ve koruyucu donanım satışında yüzde kırk birlik artış kaydedildi. Sevgili dinleyiciler, bugünkü programımızın sonuna gelmiş olduk.
İyi müzik, doğru haber, C R I Türk.